Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Anlatacağım hikaye tamamen yaşanmış ve kurgu olmayan bir hatıradır. Hikayeyi bize gönderen ve isminin gizli kalmasını isteyen dinleyicimize sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Merhabalar. Öncelikle yaşadığım yerden bahsetmek istiyorum. İç Anadolu'nun ücra bir noktasında binlerce yıllık tarihin kalıntılarının içinde harmanlanmış küçük bir Anadolu kasabasından yazıyorum. Bizim buralar Hititlerden kalma eserlerle doludur. Buralar eskiden öyle yerlerdi ki bin dokuz yüz seksenlerde yaşamamıza rağmen Orta Çağ'ın akıl almaz cehalet ve mistizmini günlük hayatımıza, hayatımızda deneyimliyor, bu kültürün içinde her şey normalmiş gibi hayatımızı devam ettiriyorduk. Bunu İslamiyet öncesi Arap cahiliyesi olarak düşünebilirsiniz. Anlamanız açısından biraz betimleyeceğim. Erkeklerin bitmek tükenmek bilmeden karısı ve çocuklarına psikolojik işkence uygulayıp her gece kadınların dövüldüğü, insanların birbirinin namusuna göz diktiği, herkesin birbirinin ardından ağza alınmayacak iftira ve dedikoduları şiir okurcasına çekinmeden düzdüğü, en ufak anlaşmazlıkta kadın erkek, yaşlı çocuk herkesin sokak ortasında birbirine ağza alınmayacak küfürler ederek ağız dalaşına girdiği, kavga eden insanların etrafına onlarca insanın toplanıp arenada gladyatör dövüşü izler gibi kahkahalar atıp tezahürat yaptığı, her şey bitince hiçbir şey olmamış gibi günlük yaşantısına döndüğü iflah olmaz bir cehalet düzeni. Bu düzenin işlemesinin en büyük sebebi ise kasaba ahalisi arasında epey yaygın olan büyücülük ve definecilik faaliyetleriydi. Bu kasabada büyücü adı altında kimse yoktu. Ama kültürel, kültürel olarak ninesinden, dedesinden kalma bir miras olarak herkes büyü yapmayı bilirdi. Biri birinden bir kız istedi ve o kız, o kız verilmediyse düğün istemeyen evden mutlaka bir cenaze çıkardı. Çünkü reddedilen aile daha kapı eşiğini geçmeden hımıştan yapılmış evlerin bir tarafına mutlaka bir muska yerleştirmiş olurdu. Bu hayırsız yaşamın sonucunda kasabada uzun kuraklık dönemleri olur, hayvanlar ayrık otuna düşer telef olur, caminin azıcık cemaatinin kurbanları ve dualarıyla yaşam sürer, insanlar aç kalmaktan kurtulurdu. Definecilikten bahsetmiştim. Buradan devam etmek istiyorum. Kasab- kasaba antik bir Hatti kalesinin ve çevre höyüğünün üzerine kurulmuş, her evin duvarında üç bin yıl öncesinde kesilmiş taşlardan mutlaka birkaç tane kullanılmıştı. Arazi engebeli ve kayalık olduğundan çok fazla heykel ve kaya mezarı vardı.
Köylüler tarla sürerken daha dahi sabanlara heykeller, boş testiler takılırdı. Fakat önceki zamanlarda tüm mezarlar yağmalanmış, tüm heykeller tahrip edilmiş olduğundan birkaç aile dışında defineye ulaşabilen olmamıştı. Bulanlar ise ardında mutlaka bir lanet bırakıp büyük şehrin yolunu tutmuştu. Tabii biz çocuk olduğumuzdan yaşadığımız bölgenin gerçek anlamını keşfedemiyor, anlatılan sonsuz hikayeleri masal gibi dinleyerek uykuya dalıyor. Hava karardı mı binlerce yıllık kalıntıların arasına, arasında saklambaç oynuyorduk. Ama gece girilmesi kesinlikle yasak olan yerler vardı. Buraların bize sahipli olduğu, gece buraya yolu düşen çobanların ağzının eğrildiği, çarpıldığı, aklını kaybedenlerin hikayeleri anlatılıyordu. Biz de yazısız bir kanun bellediğimiz bu öğretilere uyarak bu yerlerden uzak duruyor, sahibi olmayan yerlerde gönlümüzce çocukluğumuzu yaşıyor ve ruhumuzdan bir ömür söküp atamayacağımız habis bir kültürün damarla, damarlarımıza işlemesine, için için bizi öncekilere dönüştürmesine habersizce boyun eğiyorduk. Bu, insanların birbirini sevmediği, herkesin bir diğerine hasetle ve kıskançlıkla baktığı, dedikodunun ve riyanın kol gezdiği şeytanlaşmış, kalbi taşlaşmış, insanın en mahluk haline bürünmüş insanların içinde tertemiz çocuklardık. Benim bir şansım ise annemdi. Annem, hayatınızda görebileceğiniz en dindar kadındır. Neyse, ben size annemin kardeşi olan Ali dayımdan bahsedeceğim. Ali dayım, annemin bir küçüğü, ailenin ortanca çocuğuydu. O zamanlar otuzlu yaşlarındaydı. Askerden döner dönmez evlenmiş fakat yıllardır çocuğu olmamıştı. Çocuğunun olmaması yüzünden arkasından yarım erkek diye dalga geçiliyor, ahaliden saygı görmüyordu. Annem onun bu haline çok üzülüyordu. Oysa ki Ali dayım dalyan gibi bir delikanlıydı. Karısı Fatma ise Gürcü göçerlerinden ufak tefek Fatma adında bir kızdı. Ailede herkes kusuru Fatma yengemde arıyor, Ali dayıma toz kondurmuyordu. O dönemlerde doktora gitmek pek yaygın olmadığından insanlar çocuğu olsun diye muskacılara, üfürükçülere giderdi. Annem dindar bir kadın olduğundan Ali dayımların büyücülere gitmesine karşı çıkıyor, izin vermiyordu. Tabii kendine göre dayımın çocuğunun olmasının bir yolunu da bulmuştu. Kasabamızda Güldane isminde dul bir kadın yaşardı. Bu kadın oldukça varlıklıydı. Fakat zihinsel engelli bir oğlu olduğundan ve çok da alımlı bir kadın olmadığından kocası öldükten sonra tekrar evlenememişti.
Annem bu kadınla dayımın arasını yapmış, dayımdan hamile kalması durumunda onu dayıma alacağına söz vererek kadını dayımla birkaç gece yatmaya ikna etmişti. Dayımla kadın birkaç gecelik maceralarına başlamış fakat ilişkileri aylarca sürmüş. Lakin kadın hamile kalamayınca sorunun dayımda olduğu, erkekliğinin kısır olduğu ortaya çıkmış ve dayım kadını yüzüstü ortada bırakarak içine kapanmıştı. Dayım hayvanları otlatmaya götürdüğünde artık günlerce dönmüyor, döndüğünde ise kimseyle fazla konuşmuyordu. Bir iki gün dinlenip tekrar kendini hayvan otlatma bahanesiyle dağlara, kırlara vuruyordu. Dayım evde olmadığı zamanlarda ise Fatma yengem sık sık bize gelerek evde siyah gölgeler gördüğünü, geceleri uyuyamadığını söylüyordu. Bu günlerce böyle devam ettikten sonra annem Fatma yengeme bizde kalmasını ve kendisiyle birlikte ibadetlerine katılmasını, böylece bunlardan kurtulacağını söylüyordu. Yengem artık bizde kalıyordu. Dayımsa yengemin bu hallerini hiç umursamıyor, eve geldiği zamanlarda onu alıp evlerine götürüyordu. Dayım gidince yengem tekrar bizde kalmaya devam ediyordu. Günler böyle geçip giderken dayım bir gün gözleri kaymış, ağzı yüzü eğrilmiş, iki dizinin üstünde zor yürür vaziyette bize geldi. Saat gece dokuz sularıydı. Uyumak üzereydim. Dayımı o halde görünce korkudan çığlıklar atarak kendimi babamın kollarına zor attım. Babam beni telaşla odama götürerek yatağıma yatırdı. Yatağın başında duran sürahiden bardağa su doldurup bana su içirdi ve beni telkin ederek ve dualar okuyarak uyuttu. Ertesi gün kalktığımda korka korka dayımın olduğu odaya girdim. Uzunca bir süre bakamasam da daha sonra alışarak korkmamaya başladım. Biraz rahatlamış, korkumu yenmiştim. Dayıma ne olduğunu merak ediyordum. Dayım salondaki sedirin üstünde cansız gibi yatıyordu. Üzerinde beyaz bir battaniye vardı. Annem sürekli dayımın başında Kur'an okuyordu. Ben şöminenin yanına kıvrılıp annemin nameli Kur'an sesini dinleyerek dayımın birbirine girmiş suratını inceliyordum. Annem benim onu o kadar dikkatli incelememe kızarak "Dayını cin çarpmış, çok bakma, sana da musallat olmasınlar" dedi. Annem bunu o kadar normal bir şeymiş gibi söylemişti ki, Annem bunu o kadar normal bir şeymiş gibi söylemişti ki ürpermiştim. Gözlerimi kaçırmıştım. Gözüm diğer köşede sessiz sessiz ağlayan Fatma yengeme takıldı. O an annemin yengemin arkasından çevirdiği işler aklıma geldi. Bir anda dank etmişti. Annem de bu kasabadaki diğer insanlardan farksızdı. Belki de dayım annemin aracı olduğu zinaların yüzünden bu haldeydi ve örselenmiş, gururu kırılmış, incitilmiş Fatma yengemin vebalini boynunda taşıyordu.
Ben bunları düşünürken babam yanında bir adamla salona girdi. Buyurun hocam diyerek adama dayımı işaret etti. Annem araya girerek, hocam dün bu halde kapıya dayandı. Ne yaşadı, ne oldu bilmiyoruz. Ölü gibi yatıyor dedi. Ve bir, ve bir yandan ağlarken diğer yandan elindeki Kur'an'ı rahleye koydu. Hoca dayımın yanına çökerek sofra bezi, o zamanlar yaygın olarak kullanılan bakır leğen ve öksü otu tohumu istedi. Annem hemen hocanın istediklerini getirmeye gitti. Hoca bu arada çıkınını açtı ve bir top kağıt ile bir şişe mürekkep çıkarıp bazı şekiller çıkmaya baş, çizmeye başladı. Hoca bu arada çıkınını açtı ve bir top kağıt ile bir şişe mürekkep çıkarıp bazı şekiller çizmeye başladı. Hoca bana işaret ederek yanına gitmemi söyledi. Babama baktım, korkuyordum. Babam göz işaretiyle gitmemi emretti. Korka korka hocanın yanına gittim. Hoca A dört büyüklüğünde daire biçiminde bir kağıdı dualar okuyarak yüzüme sürdü. Daha sonra kağıda insan yüzü çizmeye başladı. Ağız, burun, göz ve kulakları tamamlayınca yaz, yaz şeklinin içini Arapça, yüz şeklinin içini Arapça yazılarla doldurdu. Hoca bu arada dua etmeyi hiç bırakmıyordu. Hoca duasını bitirip ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim deyip kağıdı dayımın yüzüne kapattı. Daha sonra biraz suyla kağıdı ıslayıp dayımın günahsız bir dayımın yüzüne iyice yapışmasını sağladı. Sonra bana dönerek bu kadim bir vefktir evladım, korkma. Sen günahsız bir sabisin. Senin yüzünün nuruyla dayının yüzü aydınlanacak ve şerli varlıkların fiziksel etkileri ortadan kalkacak dedi. Hoca daha sonra beni yanağımdan öptü ve yerime geçmemi söyledi. Yerime geçince hoca o sırada malzemeleri getiren annemin gözlerinin içine bakarak bakalım ruhunu nasıl iyi edeceğiz dedi. Annem yalvarır gözlerle hocaya bakıyordu. Hoca dayımın bir elini bakır leğenin içine soktu ve bileğine yakın bir yerden derin bir kesik attı. Dayımın elinden kapkara kanlar akmaya başladı. Bir süre sonra kan durmaya başladığında çıkınından bir toz çıkarıp yaraya serpiştirdi. Hocanın bunu yapmasıyla kanlar fışkırmaya devam ediyordu. Leğenin dibi tamamen kanla dolunca hoca çıkınından başka bir toz çıkarıp yarayı bu toza buladı. Kan anında durdu ve yara gözle görülür şekilde iyileşti. Odadaki herkes ağzı açık şekilde hocayı ve yaptıklarını izliyordu. Sultan ablam dayanamayarak ağlamaya başladı.
Tam bu sırada hocanın Bismillah diyerek dayımın yüzünü bir çırpıda açmasıyla odadaki herkes çığlık attı. Sultan ablam bayıldı. Babamla Fatma yengem Sultan ablamı odadan çıkarırken ben hayretler içinde dayıma bakıyordum. Yerimden kalktım ve sevinçle dayımın yüzünü elledim. Hoca gülümsüyordu. Hocaya bunu, bu nasıl oldu diye sordum. Dayım eski haline dönmüştü. Hoca ciddiyetini bozmadan yerime geçmemi söyledi. Bu sırada annem hocaya dualar ediyordu. Hoca anneme dönerek henüz musallat kalkmadı. Şimdi buna sebep olan şeyi bulamazsak hiç uyanamaz dedi. Hoca elindeki öksü otu tohumlarını dayımın kapkara kanının içine atarak gözlerini kapadı ve sesli bir şekilde uhrevi bir tınıyla dualar okumaya başladı. Yaklaşık yarım saat sonra tohumlar şekil almaya ve pıhtılaşan kanla birlikte ağaca benzer bir şekle bürünmeye başladı. Hoca şekle uzun uzun baktıktan sonra şekli beş farklı noktadan dualar ederek bozdu. Sonra bir muska yazarak üçgen şeklinde katladıktan sonra özenle dikti ve dayımın boynuna astı. Bu, mus bu muskayı asla ama asla çıkarmasın. Muska beş yıl sonra kendiliğinden kaybolacak. O zamana kadar yalnız dağa bayıra gitmesin. Muska kaybolduğu gün cinler için Ali ölmüş olacak. Ama zaman meselesi. Hemen olmaz dedi. Ve kalkıp müsaade isteyip gitti. Dayım bir gün sonra ayaklandı ve yaşadıklarını anlattı. Hikayenin bu kısmını dayımın ağzından anlatıyorum.